Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta silah modunu tanıtacağız. Şimdi size silah modunu tanıtacağım. Şimdi ilk önce buradayız. Şimdi burada bir sürü silahlarımız var. Silahlarımızdan ilk önce mermileri alacağız. Ondan sonra da silahlara geçebiliriz. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bombaları ilk önce bombalardan başlayıp sonra da silahlara geçeceğiz. Size benim oyunumda eğer oynamak istiyorsanız buradan abone olabilirsiniz. Bakın şimdi böyle ya. Bunda böyle silahları öğrenmek için benim Minecraft'tan yani böyle silahları öğrenmek için ilk önce böyle eğilin, sonra da böyle ben zıpladım, bakın ileriye gideyim. Bom diye patlar. Şimdi de sarı olanı deneyeceğiz. Aha. Birazcık bekledikten sonra patlıyor. Oo. Bu demek ki görme etkisi sağlamıyor. Tamam. Şimdi neyse çıkabiliriz. Şimdi de buna geçtim. İlk önce eğilip şimdi ne gideceğim. Bom diye patlayacaktır. Hani böyle gerçek bomba attığımızda böyle şey, böyle patlıyor ya. Şimdi arkadaşlar silahlarımıza geçeceğiz. Silahlarımızdan zaten mermileri almıştık. İlk önce bu AKM 47'yi deneyeceğiz. Sonra da MP AKM 47. Aslında bunları her zaman eğilerek yapmalısınız. Bakın. Bıraktığınızda çıkmıyor. Bu galiba işe yaramıyor. Tavşanları kendimizi nişan alırız. Şimdi arkadaşlar başkaları deneyeceğiz. Galiba şunlara ihtiyacımız olmayacak. Tamam neyse, şimdi bu silaha geçelim. Bunu sevdim. Ama çok gürültü çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar bu sefer de AVM'ye geldik. AVM'yi böyle nişan alabiliyoruz. AVM deneyelim. Böyle el. Bu böyle çalışıyor arkadaşlar. Çok yanlış tuttum.
Bence bunun sesi çok güzel bence. Şimdi de geldik Berta'ya. Bunu deneyeceğiz. Bu da onun gibi aynı olması gerekiyor. Böyle nişan alıyoruz ama siyah hali. Ben siyah hallerini çok seviyorum. Siz hangileri seviyorsunuz yoruma yazın. İlk önce şuradan bir nişan alayım. Gel bakalım. Yanlışlıkla eğildim. Sonra da şimdi küçük olanlara geçeceğiz. Küçük olanlara bir geçelim. Bu böyle küçücük ama böyle küçücük. Ha, bu galiba hani böyle yuvarlak mermi yeri olanlar var ya, galiba onlardan. Bence de çok benziyor. Şimdi geldik gerçek küçük silahlara. Bu da galiba aynısı gibi. Neyse. Aynısı zaten. Arkadaşlar aslında ben Minecraft'ta yeni şimdi mod yapıyorum. Modlarımı görmek istiyorsunuz. Hatta bir keresinde araba modu yapmıştım. Babamın arabası gelmişti. Bu da bildiğimiz silah gibi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu bana çok güzel geldi ya. Şimdi başkalarını denemek istiyorum. Şimdi bunları geçtikten sonra buna geliyoruz. Adını bilmiyorum ama gel. Güzel ya. Bu ne kadar. Ulan bütün silahlar çok güzel bence. He, anladım. Bazılarınkisi mermileri olmadığı için mermileri ben kullanamıyoruz. Şimdi geldik bunlar. Galiba bunlar da onlar gibi. Şimdi geldik pompalıya. Pompalı nasıl vuruyor acaba? Pompalı her zaman üçlü vuruyor galiba. Bir de mermileri de var.
Mermiler de burada atıyor galiba. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Aha, galiba gerçek olanı bu. İkisi de aynı. Ben en çok da şunu sevdim. Sesi de çok güzel. Şimdi arkadaşlar diğerlerine geçiyoruz. Bu galiba çok güzel olması gerekiyor. Tek tek atıyor. Bu da güzel. İki tavşanın birden nişan almadan atabiliyor. Bence çok güzel. Bunu da beğendim. Şimdi geldik M3'e. Ben silah... Aa. Alamadım. Şimdi bu da atıyor. Neyse ben şuraları böyle bir atayım. Tamam. Aha, patladı. Şuraya da bir tane atayım. Zaten başka füzelerde geçeceğiz aslında. Patla patla. Patladı. Şimdi nerede kalmıştık? Bunları deniyorduk. Sonra da buna geçeceğiz. Bu çok güzel. Tek atıyor. Tek atıyor. Bunlar da sonra bitecek galiba. Bu Uzi. Neyse bunları sonra geçeceğiz arkadaşlar. Bunda kalmıştık. Şimdi sıra bunda. Bu da güzel atıyor. İnsan kulağı gibi. Bu daha güçlü. Diğerlerinden daha güçlü gör. Bu kadar hızlı atılır mı ki? Az önce bir tanesini 2 dakikada öldürdü. Şunları da öldüreyim. Bir de mermi de değiştirebiliyor bunun. Bence bu çok güzel. Şimdi geldik buna. Çok ses çıkartıyor. Kalınlığı çok ve ses çıkartıyor. Şimdi geldik füze. Size bahsettiğimden bu. Böyle yapıp böyle nişan alıyor. Sonra da bıraktığınızda mesela şunu atacağım.
Böyle mermi uzaklara gidiyor. Aha yendim. Bence bu silahlardan hepsi de çok güzel. Geldik şimdi bu silaha. Yükseğe çıkıyor. Bu silah niye böyle ki? Şimdi geldik, bunları kullanmıştık. Aha bu altın. Bu da güzel bu da güzel ama en güzeli de bu. Nasıl da atıyor bir gördün mü? Gibi aynı. Şimdi ondan sonra da canlı öldüreceğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Ha, demek ki en canlısı da bu. Gerçek silah da bu. Böyle eğilip kalkınca öldürdüm. Şimdi geldi. Bunu yerine koymamışım. Şimdi de geldik Uzi'ye. Bu Uzi'yi çok merak ediyorum. Uzi çok ses çıkartıyor. Şimdi geldik canlıları öldürmeye. Canlılar buradaydı. Hatırlıyorum ki. Bakalım Warden'ı kaç canlı öldürebilecek. Şimdi bakalım en güçlerinden hangisi? Bu da bir Warden. Çekilin böyle. O kadar da vurmaktan hiç ölmüyor galiba. Neyse arkadaşlar, buradan sonra videoyu beğeni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sakın unutmayın.